Allah'ım, bu vuslatı hicran etme. Aşkın sarhoşlarını nalan etme. Sevgi bahçesini yemyeşil bırak, bu mestlere, bahçelere kastetme. Dalı, yaprağı vurma hazan gibi, halkını başı dönmüş zelil etme. Kuşunun yuvasının ağacını yıkma da kuşlarını perran etme. Kumunu ve mumunu karıştırma. Düşmanları kör et de şadan etme. Hırsızlar aydınlığın düşmanıdır. Onların işlerini asan etme. İkbal kıblesi yalnız bu halkadır. Umut Kabe'sin öyle viran etme. Bu çadır iplerini öyle katma. Çadır senindir, ey ya sultan etme. Yok dünyada hicrandan daha acı, ne istiyorsan et de onu etme.